Türker Ertürk, İktidar için bir Temmuz'un üç kuruşluk bile anlamı yoktur. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi, Kabotaj ve Denizcilik Bayramımızın doksan dördüncü yıl dönümü. Kabotaj, bir devletin kıyıları, karasuları, göl ve akarsularında yürütülen tüm denizcilik faaliyetlerinin kendi tekelinde icra edilmesi demektir. Osmanlı'da bu faaliyetler kapitülasyonlar yoluyla yabancılara verilmişti. Biz bu hakkımızı Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yaptığımız Kurtuluş Savaşı sonrasında bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde yürürlüğe giren sekiz yüz on beş sayılı Kabotaj Kanunu'yla geri aldık ve yabancıların kapitülasyonlarla kazanmış olduğu imtiyazlara son verdik. Deniz zenginlik demektir. Bugün dünyanın tüm zengin ülkeleri denizlerinden halkları için katma değer üretmektedirler. Denizlere sırtını çevirmiş ve denizlerden katma değer üretmeyen ama zengin olmuş tek bir ülke bile yoktur. Nazım Hikmet'in dediği gibi ülkemiz Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanıyor ve biz de ülkemizin coğrafi konumunu tanımlarken üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada ülkesiyiz diyoruz. Ama iş denizlerden faydalanmaya ve halkımız için katma değer üretmeye gelince gerçek anlamda denizlerde yokuz. Bunun en büyük nedeni Osmanlı'dan aldığımız kötü mirastır. Cumhuriyet'in kurulmasıyla bu yazgı değiştirilmeye ve bin dokuz yüz yirmi altıdaki Kabotaj Kanunu'yla da önündeki engeller kaldırılmaya çalışılmıştır. Denizlerden her alanda faydalanmak açısından coğrafi olarak büyük avantajlara sahip olmamıza rağmen özellikle bin dokuz yüz elliden sonra Cumhuriyet hükümetlerinin bu işi fazla sahiplenmedikleri görülür. on sekiz yıldır ülkemizi yöneten A K P iktidarları döneminde ise her türlü özelleştirme, yabancılaştırma ve denizcilik alanında yaratılan değerlerin haraç mezat satılmasıyla kabotaj imtiyazının içinin boşaltılmasına ve tekrar yabancılara veren bir konuma gelmemize neden olunmuştur. Dünyamızda karasal kaynakların azalmaya ve bazı kalemlerde tükenmeye yüz tuttuğu düşünülürse denizlerin ne kadar önemli olduğu belki daha iyi anlaşılabilir. Geçmişte mümkün değilken bugün gelişen teknoloji sayesinde denizlerdeki ham madde kaynaklarının neredeyse tümüne ulaşmak mümkün hale geldi. Bu yüzden tüm ülkeler denizlerden daha fazla pay alabilmenin peşinde. Dünya ticaretinin yüzde doksan ikisinin deniz yoluyla yapılmakta olduğu ve sadece şu ana kadar elde edilen verilere göre Kıbrıs etrafında Türkiye'nin en az yüz yılına yetecek kadar doğal gaz ve petrol bulunduğunun göz önüne alınması sanırım denizlerin önemi hakkındaki soru işaretlerini giderecektir.
Ayrıca küresel ısınmayla birlikte özellikle Kuzey Kutup bölgesindeki buzulların erimesi, bu bölgenin deniz ticaret trafiğine açılması ve yine gelişen teknoloji bu bölgenin zengin ham madde kaynakları için iştahları kabartıyor ama bölgede coğrafi konumları nedeniyle sadece A B D, Kanada, Danimarka, Norveç ve Rusya hukuken söz sahibi. Aralarında bu bölgede daha fazla alana sahip olabilmek için birbirleriyle kıyasıya ve sert bir mücadele var. Güney Kutup bölgesinin paylaşıma açılmaması ve tüm insanlığın ortak malı olması konusunda ise hiç değilse şimdilik bir eğilim var. Türkiye'nin coğrafi konumu nedeniyle Kuzey Kutup bölgesinin zenginliklerinden pay almasına imkan yok ama çevresinde bulunan denizlerin zenginliklerine sahip olma şansı var. Tabii ki kafasını kullanırsa ve haklarına sahip çıkarsa. Ama iktidar bu hakların sadece göstermelik olarak peşinde ve ülkemizin kaynaklarını, enerjisini, çağ dışı ideolojisi ve hayali peşinde tüketiyor. Türkiye'nin denizcileşmeye, yüzünü denizlere dönmeye, denizlerden katma değer üretir hale gelmeye şiddetle ihtiyacı var. Denizlerin giderek artan siyasi ve ekonomik değeri bize bunu dikte etmektedir. Denizciliği Türk milletinin milli bir ülküsü haline getirmek, siyasetten ekonomiye, tüm dünya denizlerindeki hak ve menfaatlerimizden güvenliğe, denizcilik eğitiminden deniz hukukuna kadar tüm alanlarda eşgüdüm sağlayabilmek için Denizcilik Bakanlığı'nın kurulması adeta şart olmuştur. Yerli ve milli olmayan, Türkiye'nin kurucu ideolojisine düşmanlık yapan, Türkiye'nin bir anlamda tapusu durumundaki Lozan'ı vurmaya ve aşındırmaya çalışan, verdiği kapitülasyonlarla ve çağın gelişimine ayak uyduramaması nedeniyle yarı sömürge haline gelen, parçalanan ve yıkılan Orta Çağ Devleti Osmanlı'ya özenen yeni Osmanlı hayali kuran bir iradeyle bırakın Türkiye'nin denizlerdeki hak ve menfaatlerini koruyabilmesini, bekasını bile uzun dönemde sürdürebilmesine imkan yoktur. Türker Ertürk.